Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kur'an'a gideceğiz arkadaşlar. Kuzenimin sünnet Kur'an'ı var. Bugün oraya gideceğiz. Sizlere çekim yapacağım. Haydi gidelim.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعل به أجمعين.
Amin.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden yüce Mevlamız. Ancak sana ibadet ederiz. Ya Rab, yalnızca senden yardım bekleriz. Allah'ım bizleri hidayetinden, bizleri inayetinden ayırma ya Rabbi. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Habibin Muhammed Mustafa hürmetine cümlemizi affınla muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım yüzlerimizin karasına bakma. Nar-ı cehenneminde yakma ya Rabbi.
Amin.
Sen bizim Rabbimizsin. Her zorluğu giderensin. Allah'ım senin rahmetin geniş, mağfiretin çok.
Evet arkadaşlar, Metin Enişte ile buradaymış. Hoş geldin Metin Enişte.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi bakalım. Kimde?
Sünnet Kur'an'ına geldik de.
Ha?
Sünnet Kur'an'ına geldin değil mi?
Evet.
İyi.
Buna geldi.
Değil mi?
Evet.
Onu yere ayrı, onu yere ayrı.
Kaç tane hayvan var sende?
20.
Oo, hay maşallah.
Hayvancılık mı yapıyor? Hayvancılık mı yapıyormuş?
Tabii tabii hayvancılık yapıyor.
Ha, tabii hayvancılık yapıyorum.
Maşallah maşallah 20 tane, vay be.
Ha, 50 dönüm silaj var.
Oo, sılaj da yapıyor.
2500 balya var. Yeter mi?
Abo yeter yeter.
Feyzi dayı ne yapıyor?
Yeter.
Sen ne diyorsun Feyzi dayı?
Ben inşaatta çalışıyorum daha.
İnşaatlarda mı çalışıyor?
Ha.
İyi. O da güzel.
Direk yıkıyorum. Hava çıkıyorum.
He, iyi. Çok güzel.
Ha. Amcan alırsam amcanla bir bakalım gideceğiz bir yere bu akşam.
Nereye gideceksiniz?
Bayraktepe'ye.
Bayraktepe'de ne yapacaksınız?
Manzara seyretmeye.
Manzaraya bakacağız, manzaraya.
He, iyi iyi.
Ha.
İyi, çok güzel.
Ha, ne yapalım?
İyi.
Biri kameracı, biri berber.
Evet.
O senin uşağın var, o senin uşağın, o senin uşağın kim var başka?
Biliyorum.
Ha,
Keman çalıyor bu da.
He?
Bu da kemancı.
Yok ya.
Tabii.
Abi kim var?
Var, benim de var.
He?
Var.
Tamam. Bu Feyzi Koçoğlu. Ne yapacağız?
Neyse arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Kur'an'a gittik. Kur'an dinledik, yemeğimizi yedik, sohbet ettik. Hocayla sohbet ettik, herkesle sohbet ettik, birbirimizi gördük köyde. Videomu beğendiyseniz like atmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben de kalın.